Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda yeni Honda dio almıştım. Honda Dio'nun tanıtım videosunu çekmiştik. Bu videoda da arkadaşlar elimde iki tane şişe var. 500 milimlik ikisi 1 litre yapıyor. Şimdi bu şişelerdeki suyu içeceğiz. Ne yapacağız sonra? Hepsini içemeyeceğim. Ağacı sulayalım bari. 1 litrelik şişeye arkadaşlar benzini dolduracağız. 1 litre motorumuzdaki benzini de sonuna kadar bitireceğiz. 1 litrelik benzinle kaç kilometre gidebileceğiz? Onu test edeceğim arkadaşlar. Şimdi gidelim pompacı abimizden benzinimizi alalım. Şimdi petrolden benzin alacağız. En az 5 litrelik veriliyor benzinler. O yüzden büyük 5 litrelik damacanayı alacağım. Daha sonra 1 litrelik <clears throat> 1 litrelik koyacağız depoya. Şu 5 litrelikler şeye dolduracağım.
Benzin mi?
Onu öyle yaparız ya.
Hoş geldiniz. Ne kadar için?
Kolay gelsin. 1 litre ne kadar o?
Ha, bir numara galiba.
5 numara.
5 numara, evet.
5 numara.
Kolay gelsin. Herhalde buradan. Kamyon kaldı arkadaşlar, çıkamadı. Kapalayalım mı? TOG için yapıldı arkadaşlar bu yol. Çalışan arkadaşlar için servis güzergahı olarak da kullanılıyor. Arkadaşlar size şu manzarayı bir göstereyim. Şu manzarayı bir göstereyim ben size. Nasıl bir yolda gittiğimi siz de görün arkadaşlar. Şu manzaraya bakar mısınız? Şu taraf arkadaşlar Güzelyalı, Mudanya. Buralar Kurşunlu diye geçiyor arkadaşlar. Şu sahil şuraya kadar. Şurası Gemlik'in Gemport alanı. Gemport deniyor oraya. Orada gemiler var, yük gemileri. Kocaman kocaman gemiler arkadaşlar. Üzerlerinde konteynerler var. Oraya varmadan arkadaşlar TOG fabrikası o Gemport'un hemen ön tarafında. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Size fabrikayı dıştan bir göstereyim. Tabii almazlar beni içeriye. Güvenlik var. Kapısına kadar gidip döneceğim. Benzinimiz de yanıp sönüyor şu anda bak. Benzin artık son şeylerini yaşıyor. Gittiği yere kadar gideceğiz. Ondan sonra 1 litrelik benzinimizi koyacağız. 402 kilometreye gelmiş. Hadi gazlayalım biraz daha.
Arkadaşlar TOGG fabrikasına gelmeden önce şurada bir tane Shell istasyonu var. Shell istasyonunda da zaten TOGG'u şarj etmek için yerler var. Bakın gördüğünüz gibi. TOGG'u şarj etmek için yerler yapılmış. Gördüğünüz gibi. Bu yolun sonunda TOGG fabrikasındayız. Güvenliğe kadar gidelim arkadaşlar. Güvenlikten döneriz. Şöyle dönelim. Oo. Bakın arkadaşlar, TOGG'lar çıkmış. Sanırım sürüş testine gidiyorlar veya satın aldılar. Şuradan dönelim. Benim arkadaşlar, burası Kurşunlu'nun güzel bir sahili. Yazın burada adım atacak yer olmuyor. Kurşunlu'nun sahilini göstereyim size arkadaşlar. Burası Mudanya'nın en büyük iskelesi diyebiliriz buna. Helikopter iniş pisti bile var en sonunda. Kırmışlar yolu. Kum var, o yüzden sokmayacağım motoru. Evet arkadaşlar, çok sağlam bir kaza olmuş burada. Oo, sol kapı gitmiş arabanın. Eyvah, düştü. İyi kurtuldu ha. İşte. Hoppa. Bu kadar sürtünmeye rağmen bir şey olmamış ya. Ver boncuğum benim. Nasıl düşebildin ya? Ne bakıyorlar lan bunlara? Hı? Deponun dibine geldik şu anda. Zorluyoruz. Hadi.
Bitti arkadaşlar benzin. Aşağı kadar bilirsem şurada aşağıda Allah'tan bayıra kadar çıktık. 420 kilometrede arkadaşlar. 1 litre benzin koyacağım şimdi, bakalım ne kadar gideceğiz. Aynen burada arkadaşlar takviyemizi yapacağız. Arkadaşlar şu anda 421 kilometredeyiz. Unutmayalım diye şöyle fotoğrafını da çekeyim ben. Gerçi videoya da çektik ama neyse. 421 kilometrede benzinimizi bitirdik. Buraya bakalım. Tam takır kuru bakır. Şimdi benzinlerimizi dökeceğiz. Bir tanesini doldurdum. Bu da ikinci. Şişelerimizi de burada bırakmıyoruz. Alıyoruz poşetimize. Burada çöp kutusu var. Çöp kutusuna atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda doldurduk. Bunu kapatalım. Evet. Benzinimiz geldi. El salla. Asker eğlencesi var herhalde. Askere gidecek bu arkadaş. Gazlıyoruz. Son sürat. Bakalım benzin kaç kilometre götürecek bizi? 1 litrelik benzin bizi kaç kilometre götürecek? Sorumuzun cevabını alacağız arkadaşlar bugün. Yaparsın. Gidersin.
Güzel bir rakam ya. İki kişi de 80'de çıktığım oldu bu rampayı. Daha 430 kilometrede motoru daha açamadım arkadaşlar. Motor açılınca burayı 100'le bile çıkacağız, anlıyorsunuz mu? 100'le çıkacağız bu bayır. Mudanya'nın bayırı arkadaşlar. Mudanya yokuşu bu. Yapıştırmaya devam. Yapıştır. Buradan bir Kumyaka'ya inelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yermiş. Videomuz biraz da manzaralı olsun arkadaşlar. Küçük bir köy. Buraya inebiliyor muyuz acaba? Yol çok kötü. İneriz herhalde. Ay, ay, ay. Ha. Şöyle bir manzarası var. Dalga varmış herhalde. Kıyıya bayağı bir yosun atmış. Bu yeşil renkli olanları daha yeni atmış. Akşam atmış herhalde. Soluk renkli olan yosunlar da daha bir haftalık falandır. 476 kilometredeyiz. Burası çok güzel duruyor. Yeşillik çok güzel. Yeşillik dolu bir mahalle. Harika bir mahalle. Evet. Yolu şöyle bir ağaç kapatmış resmen.
Evet, su giderinden bile gidebiliyorsunuz. Motorunuz varsa arkadaşlar. Su giderinden bile ilerliyorsunuz yani. Nasıl yürüyebiliyor hala bunlar ya? Vallahi çok enteresan yani. Buraya kadar arabayla inilebiliyor ya. Çok güzel. Deniz çok hırçın. Ya. Demeyeceğiz. İnşallah aha bitti. Şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bitti benzinimiz. Gaz yemiyor. Yani kaç kilometre yapmış oluyor? 421 kilometreydi. 63 kilometre gitti arkadaşlar 1 litre benzinle. 1 litre benzinle tam 63 kilometre gittik arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.